Mehveş, evin içinde ufacık da olsa bir sorun olursa bana haber et, oldu mu? Lütfen.
Tamam, sen merak etme.
Sağ ol.
Bakıyorum herkes iyi uyumuş, iyi uyanmış. Ortalıkta güzel, tatlı, neşeli sohbetler. Ama benim gözüme uyku girmedi maalesef, malum. Kolum hala sızlıyor.
Sana da günaydın anne.
Fırat'cığım, kahvaltı etseydik niye erken gidiyorsun? Dün konuştuğumuz konuyu tamamlamak isterim.
Size afiyet olsun.
Ee, ben de bunları masaya koyayım.
Mehveş, ne konuşuyordunuz siz?
E, Dila'nın uyanıp uyanmadığını sordu.
O kadar kötü rol yapıyorsun ki. Hiç inandırıcı değilsin.
Estağfurullah Ümran Hanım.
Şimdi sana Dila ile ne konuştun, ne anlattı diye soracağım. Ama sen altından üstünden atlayacaksın ve bana asla cevabını vermeyeceksin. Değil mi? Sen kimin tarafındasın?
Ben ailemizin tarafındayım Ümran Hanım. Her zaman olduğu gibi.
Bana bak, anladın değil mi beni? Dila'yı takip edeceksin. Eğer evden çıkarsa kimle buluşuyor, kimle konuşuyor, ne yapıyor, ne ediyor, her şeyi bana haber edeceksin. Peşinden ayrılma sakın.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.